Evet sevgili seyircilerimiz, ne dedik? Anne baba olmak istiyorsanız lütfen bizi izleyin dedik. Çünkü günümüzde artık Dünya Sağlık Örgütü de bunu açıklıyor. Efendim 2030'larda neredeyse her iki çocuktan biri yardımcı üreme yöntemleriyle olacak diyor. Kısırlık artıyor ve teknoloji, tıptaki yeniliklerde infertilite tedavisine hakikaten yüz güldüren gelişmelere sebep oluyor. İstanbul Tüp Bebek Merkezi'nin, Kadın Sağlığı Merkezi'nin efendim kurucusu Doktor Aret Kamar bu sabah bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydın.
Nasılsınız hocam?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Her şey yolunda mı?
Çok yolunda. <laughs> Çalışıyoruz.
Hamile hanımlar nasıl?
Hepsi iyiler, sağ olun.
<laughs> Bebek bekleyenler iyiler.
Doğurtuyoruz sürekli.
Peki şimdi A'dan Z'ye tüp bebek konuşmaya çalışacağız. Yenilikleri konuşacağız. Efendim ekranda gördüğünüz numaralar 0530 040 70 05 ve 06. Size arkadaşlarım yayınımıza bağlayacaklar. Hocam hemen şöyle girelim. Tüp bebek tedavisinde en son yenilikler neler? Haberciler bu konuya çok meraklı. Ama daha çok böyle 55-60 yaşında anne oldu haberlerine meraklıyız biz. Mucizevi şekilde. Ama teknolojide güzel yenilikler var. Nedir en son trend yenilik?
Şimdi az önce siz de dediniz, Dünya Sağlık Örgütü yıllar geçtikçe erkeklerin sperminin azaldığını ve kadınların yumurta rezervinin azaldığını tespit ediyor ve bu yüzden diyor bir süre sonra belki de üreme iyice zorlaşacak ve yardımcı üreme tekniklerine biraz daha fazla ihtiyaç duyacağız diye.
Hı hı.
Şimdi spermin azalması, yumurtanın azalması beraberinde daha az yumurtayla veya daha az spermle biz nasıl çocuk yaparız, nasıl tüp bebeğin başarısını aynı tutarız ya da daha iyi ederiz çabaları üzerinde gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bugün için olan en önemli tedaviler az yumurtalı kadınlarda doğal, ilaçsız bir yumurtayla, gerekirse bir yumurtayla, çünkü bir kısmının daha fazla yumurtası da yok, çiftleri hamile bırakabilme, erkeğin testisinden aldığınız bir tane, iki tane, üç tane, beş tane spermle kadını hamile bırakabilme, kadın evli değilse bu yumurtaları tek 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 toplayıp dondurup saklamak, ileride evlendiğinde bunların kullanılması.
Hı hı. Hı. Dondurma. Hı hı.
2 hafta önce misafir ettik. Embriyoların dondurulması. Embriyo dondurulduktan sonra embriyolar için zaman duruyor ve ondan sonra kadın 50 yaşına da gelse, bir tane de öyle bir hanımımız var.
10 yıl geçmişti.
50 yaşına da gelse, 50 yaşında o transfer edilen bir tane embriyoyla kadının hamile kalması kendi yumurtasıyla, kendi bebeğiyle var tabii.
Böyle hastanız var mı şu an 50 yaşında? Dondurulmuş embriyosuyla hamile kaldı.
Dondurulmuş embriyosuyla bir çocuk yaptıktan sonra çocuk ikinciyi istemiş. Çocuk 11 yaşında şu anda.
Hı.
11 sene sonra ikizi doğacak ve kadıncağız 50 yaşında.
Neredeyse adetten kesilecek yaşlara gelmiş ama hala polikistik overli gençliğinde hala 7 tane daha embriyosunu saklıyoruz. 51 yaşında olduğu halde, şu 50 yaşında olduğu halde şu anda yine hamile ve doğuracak.
Şimdi böyle oluyor mu hocam? Kadın 35 yaşında diyelim gitti, yumurtasını aldırdı.
Evet.
Daha sonra evlendi, 50 yaşında çocuk yapacak.
Tabii.
O yumurtayla da iyi bir embriyo elde edilebiliyor mu?
Elde edilebiliyor. Zaten bunların saklanmasının amacı bu. Bunu kanserli hastalara da yapıyoruz.
Yapılıyordu ama artık yasal herkese yapılıyor.
Yasal olarak şu anda AMH'sı düşmüş. AMH biliyorsunuz yumurtalık rezervini gösteriyor. AMH'sı düşük olan her kız, genç kız bile yumurta toplatıp yumurtalarını dondurabiliyorlar. Bizim öyle çok genç 20'li yaşlarda, 22'li yaşlarda hastalarımız var. AMH'sı düşük olduğu için rapor alıyoruz devlet hastanesinden.
Rapor mu alıyoruz hocam?
AMH zaten düşük çıktığı zaman devlet 1,5'un altında yumurta dondurma iznini veriyor. Bizim gerçekten 22 yaşında, 20 yaşında bir bir zor yumurta topladığımız ve o bir bir yumurtaları zor zar biriktirdiğimiz kadınlar var.
Oo.
Dolayısıyla buradan duyuru yapalım. Bence genç kızların, genç kadınların, evlenmemiş olan kadınların mutlaka bir AMH testi yaptırması. Biz ultrasonla baktığımız zaman yumurtalığın rezervini anlayabiliyoruz ama bizim kadınlarımızın maalesef çoğu her zaman doktora gitmeyi pek fazla sevmiyorlar. Hele evli değillerse hiç sevmiyorlar.
Hiç gitmiyorlar.
Dolayısıyla bence evlerinde güzel güzel yaptırabilecekleri, laboratuvarda yaptırabilecekleri bir AMH testiyle en azından ileride evlendiklerinde bir sıkıntı yaşarlar mı, yaşamazlar mı çok rahatlıkla öğrenebilirler. Ve AMH 1,5'un altındaysa yumurta dondurmalarını tavsiye ediyoruz ki ileride sıkıntı.
Hocam çok pahalı işlemler mi bunlar? Hani fiyat veremiyoruz ama mesela benim arkadaşlarım bana soruyorlar.
Yani çok çok pahalı değil. Yani yapılamayacak şeyler değil. Bizim hastaların büyük kısmı çok zengin insanlar değiller zaten.
Değil, evet.
Çocuk yapmak isteyen çiftler.
Orta direk diye tabir edilen.
Evet. Ya tüp bebek, ben yeni mesleğe başladığımda tamam.
İzleyiciyi çok beklettim. Şimdi ekonomik yönünü zaten soracağım. Hani malum dövizde artışlar var, kuru oynuyor. Sizlerin kullandığı malzemeler, ilaçlar, tüp bebek ilaçları da yurt dışından geliyor. Onu da soracağım tabii. Bursa'dan Şaban Bey, günaydın.
Günaydın efendim.
Çok mu beklettik sizi biz ya? Özür dilerim.
Hiç önemli değil. Doktoruma ben sizi meşgul etmeden hemen sorumu sormak istiyorum.
Buyurun.
Taşıyıcı Akdeniz anemisi ya da talasemi olarak çocuğumuz var. Bunun bu genleri, yani taşıyıcı Akdeniz anemisi, talasemi genlerini Kendinden sonraki nesillere aktarmaması için tüp bebek yönteminden faydalanabilir miyiz?
Güzel bir soru değil mi hocam?
Harika bir soru.
Teşekkür ediyorum.
Hoşça kalın. Çünkü bu nedenle tüp bebek yaptıran aile sayısı çok fazla, değil mi?
Çok fazla değil aslında. Yani biz birazcık hematologları bu konuda belki de uyarmamız gerekiyor.
Lütfen.
İnsanın aklına gelmiyor. Biz hala nesil olarak hasta olan insanı, hasta olan çocuğu tedavi etmeye çalışıyoruz. Bunu önlemeye çalışmıyoruz maalesef. Çok enteresan. Bizim yurt dışından bir sürü hastamız her sene müracaat ediyor.
Tam diyecektim çayımız gelmedi.
Böyle talasemi taşıyan, talasemili olan bir çocukları varsa eğer, hem talasemi olmayan hem de doğduğunda talasemili olan abisine ya da ablasına kan verebilecek, ilik verebilecek bir çocuk yapabiliyoruz. Teknolojik olarak bu mümkün. Yani sadece talasemili olmasın değil. Bu tabii en kolayı. Yani bir çocuk talasemili olmasın dediğiniz zaman annede babada hangi genler olduğu tespit ediliyor. Bu genlerin bebeğe geçmesi engelleniyor. Bu kolay. Bir de bunun üstüne doğan çocuğun doku gruplarını ayarlayarak birinci doğan hasta olan çocuğa da kemik iliği naklinin olabilmesini de sağlayabiliyoruz.
Bir de bu durum var. Evet.
O da var. Yani o zaman tabii kadının yumurtalarını biraz daha fazla tutmamız gerekiyor. Çünkü hem talasemili olmayan hem de doku grubu uyan bir çocuğu bulabilmek için 21 tane embriyodan bir tanesi filan buna uygun çıkabiliyor aşağı yukarı böyle. Ama imkansız değil. Yani yapılabilecek her şey, genlerle taşınabilen her şey. Aynısı mesela bazı ailelerde meme kanseri var. Meme kanseri BRCA diye bir gen var, taşınıyor.
Aynen.
O BRCA taşıyanlar sık sık meme kanseri. Bütün bakıyorsun teyzede meme kanseri, annede meme kanseri, kız çocukta meme kanseri. Mesela bu genin de geçişi engellenebiliyor.
Aa.
Ve bir sonraki nesilde böyle bir gen taşımayan meme kanseri riski azaltılmış bir çocuk doğurtulabiliyor. Yani tüp bebek sadece çocuk sahibi olabilme yöntemi değil. Tüp bebek aynı zamanda bizim genetik bir yapımız varsa getirdiğimiz ve ailede hasta çocuklar varsa bu hasta çocukların olmaması için
Yani sağlık harcamaları ve giderlerine de katkıda bulunur hocam bu. Bir kanser tedavisini düşünün.
kesinlikle şimdi ülkemizin bir gerçeği akraba evliliği diye bir şey var yani.
SMA hastalığı keza mesela, o da ilaçları çok pahalı, bakanlık ödüyor.
Bir sürü hastalık var. Akraba evliliği diye bir şey var. Mesela akraba evliliğinden bir tanesi diyelim ki oldu bir şekilde iki akraba evlendiler. Çocuk yapmadan evvel bir tanesini en azından Genetikçilerin yaptığı 5000 hastalığı kapsayan bir panel var. Onu yaptırsalar, o hastalıklardan herhangi birisini taşıyor mu diye baksalar, eğer taşıdığı bir hastalık varsa eşinin de bu hastalığı taşıyıp taşımadığı kontrol ediliyor ve böyle bir çocuğun olma olasılığı bile ortadan kaldırılabiliyor. Dolayısıyla sadece farkında olmak önemli. Farkında olduktan sonra teknoloji insanlara bir sürü şeyde yardımcı oluyor.
İmkan sunuyor hakikaten.
Hem doğurganlık, hem doğurganlığın saklanması, hem embriyoların gerekiyorsa saklanması. Kadın atıyorum kanser tedavisi oluyor. Kanser tedavisi bittikten sonra hala rahmi yerinde duruyorsa, hiç yumurtalığı olmasa bile, menopoza girmiş olsa bile o dondurulmuş olan embriyolarıyla çocuk sahibi olabiliyor. Keza menopoza girmiş olsa bile dondurulmuş yumurtalarıyla çocuk sahibi olabiliyor. Şimdi hep söylüyorlar, hocam kısırlık arttı. Niye bu kadar arttı? Aslında artmadı. Aslında bizim gençliğimizde kadınlar 20'li 22 yaşlarda evlenmedikleri zaman evde kalmış sayılıyorlardı.
Demeyin öyle ya.
Ve <laughs> ama gençliğimizden bahsediyorum.
<laughs> Yüzümü
Gençliğimizden bahsediyorum. Şimdi o yaşlarda çoğunun yumurtası var. Çoğu 20'li yaşlarda yumurtluyor.
Evet.
Rezervi az olan da yumurtluyor ve yumurtalar da genç bir kadın yumurtası olduğu için kadın hamile kalıyor. Ha 35'li yaşlarda menopoza girenler vardı. Biz bunları görüyorduk ama çocuk sahibi olmuşlardı. Ama şimdi evlilikler de biraz gecikmeye başladı.
Tabii.
Gerek ekonomik şartlarla gerek sosyal şartlarla evlilikler de gecikiyor. Geciktiği zaman işte yani kadın 30-35'li yaşları geçmeye başladığı zaman yumurta rezervi az olanlar, yumurta kalitesi düşmüş olanlar, tabii erkek de ona keza yaşı büyümüş oluyor.
Ama şimdi erkekler de şöyle yapıyor. Sokak röportajını bu konuda yaptırdım hatta. Şöyle diyorlar, canım tedavi var. İstediğin yaşta anne olursun. Evliliği erkekler de geciktiriyorlar artık.
Öyle ama öyle değil işte yani, öyle değil.
Vallahi önce erkeklerle konuşmak lazım hocam. Zor evliliğe ikna oluyorlar, evlilikten kaçıyorlar erkekler. Böyle der, sosyal mesajımda veririm. Kameramanların işine gelmedi. Bak hepsi telefonla oynuyor. <laughs> Şimdi Aydın'a döneceğim. Efendim günaydın.
Günaydın.
Kiminle görüşüyoruz? Sesini kısar mısınız televizyonun?
İsmim
Sevgi Hanım mıydı? Serpil Hanım.
yok, Serpil Hanım.
Ha, televizyonun sesini kısalım. Serpil Hanımcığım buyurun sorunuzu alalım.
Kızdı. Benim doktor bey bir sorum olacak.
Hı.
Benim torunum var. Gelinim ve oğlum Akdeniz anemisi hastası.
Çocuğumuz da maalesef majör oldu. Akdeniz anemisi. 21 günde bir kan alıyor.
Evet.
Evet.
Onun mesela normal bir tedavi yöntemi yok mu? Ya da illa tüp bebek mi olmak zorunda?
Evet.
Evet.
Hoşça kalın. Demek ki çok, Türkiye'de çok var herhalde değil mi Akdeniz anemisi?
Şimdi çok var, çok var, çok var. Ne güzel farkındalık oluşuyor. Şimdi Akdeniz anemisi taşıyıcı bir kadınla Akdeniz anemisi taşıyıcı bir erkek evlendiğinde kendi haline bıraktıklarında ve bunlar çocuk sahibi olmaya kalkıştıklarında çocuklarının sadece 1/4'ü sağlıklı olur, 2/4'si taşıyıcı olur, 1/4'ü de hasta olur.
Hı. Hı.
Oranı bu şekilde. Şimdi bu doğan çocuğu talasemiden kurtarmanın tek yolu kemik iliği naklidir.
Hı.
Başka türlü hiçbir tedavisi yoktur ve bu çocuk kan almaya devam edecek.
Hı hı.
Mecburen böyle olacak. Ama bir çocuk daha yapmaya kalktıklarında eğer talasemili olmayan bir çocuk yapabilirsek ki yaparız. Kadının yumurtası varsa yaparız ki genç olduklarını söylüyorlar. Ve birinci çocuğu da tedavi edebilecek bir kemik iliği yapısını da sağlarız. O şekilde doğan çocuk birinci çocuğa kemik iliği vererek onun da tedavisini sonlandırmış olur. Böylece tabii ki tüp bebek dışında başka hiçbir çareleri yok maalesef ya da işi şansa bırakacaklar. Diyecekler ki ya %25 hasta olma ihtimali var. İşte bir tanesi bizim başımıza geldi, bir daha gelmez inşallah diyecekler ki bu da hiç doğru bir yaklaşım değil.
O çocuk bir ömür boyu bunu yaşayacak hocam.
Kesinlikle değil.
Şimdi az önce söylediğim gibi dedik ki sokakta, sizce bir hanım tedaviyle kaç yaşına kadar anne olma şansına sahiptir?
Ne güzel bir soru.
Topu size atıyorlar ya efendim, özellikle beyler.
Evet.
Bakın bakalım hanımlar bu konuda ne söylüyorlar, izliyoruz.
Tüp bebek tedavisinde en son hangi yaşta çocuk sahibi olabiliriz?
En son. Hiçbir bilgim <laughs> yok. Şu an karar veremiyorum.
Herhalde 40 yaşından sonra olmaz. 35-40 arasıdır değil mi?
Kadınlarda her yaş kalabilir. Çünkü Amerika'daki profesörler, İngiltere'deki profesörler hepsi açıklama yaptı. 90 yaşındaki bir kadın bile hamile kalabilir tüp bebekte.
40 üzeri mi acaba? Olabilir. 40'tan sonra.
40 sanıyorum ben. 40-45 çünkü bundan önce benim dayımın eşi vardı. 50'yi geçkindi. Öyle bir şey olamaz dedi doktor.
Herhalde 50'den sonradır. 50 yaşından sonra düşüktür şansı. Normal 40'a kadar. Ama 40'tan sonra 50 tehlikeli bence.
Yani hiçbir tahminim yok ama 40 mı?
30 diye biliyorum.
Yani 45 olabilir. 40-45. Ama tabii daha erken olursa daha iyi olur.
Hangi yaş aralığında? Herhalde 40'tan sonradır.
Yani 40'ından sonra diyeyim. 40 ile 60 arası.
Hocam ne diyorsunuz cevaplara?
Vallahi yani aslında medyanın yanıltıcı haberleri insanları yanlış yerlere doğru sürüklüyor.
Aynen.
Şimdi maalesef bazen 50 yaşında doğurdu, 55 yaşında doğurdu, 60 yaşında ikizlerini doğurdu gibi haberler çıkması insanları maalesef yanıltıyor. Çünkü bu haberlerin içi iyice okunursa bu kadınların yumurta alarak, Türkiye'de yapılmayan yumurta alarak doğurdukları ortaya çıkacaktır.
Ya. Yurt dışında yapılıyor bu işlemler.
Bizim için en önemli şey yumurtadır. Erkekten sperm bulmamız bizim işimizi çoğu zaman çözüyor.
Hı.
Kadının yumurtası genç yaşlarda eğer iki embriyo veriyorsanız içeriye 35'li yaşlardan sonra verebiliyoruz. %60'ları buluyor genellikle, istisnai durumlar hariç. 40'lı yaşlarda 40 yaşına geldiğinde kadın aynı görüntüde iki embriyoyu rahmin içerisine koyduğumuz zaman gebelik şansı %30 oluyor.
Hı.
Yarı yarıya düşüyor. Kadın 43 yaşına geldiğinde aynı görüntüde iki embriyoyu verdiğimiz zaman gebelik şansı %10 oluyor.
Hı.
43 yaşından sonra gebelik şansları her bir bebek koyma başına %5'in altına bile düşüyor.
Hı.
Dolayısıyla %5 de bir şanstır. İmkansız demiyoruz. Bizim bir sürü yaşı büyük hastamız var. Bir sürü yaşı büyük hastamızı da doğurtuyoruz. Ama gerçekten mesela 47 yaşında doğurttuğumuz bir kadın 30 kere denemişti. 30 kere tüp bebek denemesi yaptı ve doğurdu.
30 deneme yaptı.
Kadın kafasına koydu ve doğurdu. İmkansız değil. Bizim 45 yaşında zor zar doğurttuğumuz bir kadın 48 yaşında kendi kendine hamile kaldı, geldi. Biz her an bebekte bir sakatlık göreceğiz ya da bu düşük olur bilmem ne diye beklerken güzel güzel bütün tahlillerini yaptık.
Hı.
Bebek sağlıklı çıktı. Çok da güzel doğurdu. Ama kaç tane 48 yaşında doğuran biliyoruz kendi yumurtasıyla? O kadar az ki ben 25 senelik hayatımda ben 25 senelik hayatımda ilk kez meslek hayatımda ilk kez 48 yaşında bir kadının kendi yumurtasıyla hamile kalıp güzel güzel doğurduğunu o şekilde gördüm.
Hocam menopoza giren kadınlar var zaten yani.
Tedavisiz.
Ama hakikaten literatüre girebilecek bir şey bu da.
Oluyor, oluyor ama çok seyrek. Ama onun için diyoruz işte yaşları çok fazla ilerletmemek lazım. Biz 42 yaşında, 43 yaşında, 44 yaşında insanları tedaviye kabul ediyoruz. Ama kabul ettiğimiz zaman şunu da söylüyoruz. Tamam, size deneyelim ama çok uğraşmanız gerekiyor. Deneme başına şansınız az ve biz bunu ne yaparsak yapalım, olay dönüp dolaşıp yumurta kalitesi ve biz bebeği içeriye koyduktan sonra o bebek acaba içeride 9 ay sağlıkla büyüyüp sağlıklı bir çocuk oluşturacak mı? Her şeyi de bilmediğimiz için bunu garanti etmemiz mümkün değil ve bunu şansını da artırmamız bugünkü şartlarda çok mümkün değil. Onun için en güzeli mi 40'lı yaşlara gelmeden çocuk sahibi olmak gerekir ya da yumurtaları dondurmak gerekir. Yumurta dondurulduğu zaman yumurtanın kromozomal yapısı bozulmadığı için o yaşlardaki şanslarla 10 sene sonra, 15 sene sonra çocuk sahibi olunabilir.
Hı.
35 yaşında yumurta dondurulduğunda kadın 50 yaşına bile gelmiş olsa eğer dondurulmuş yumurta havuzu yeterliyse rahat rahat çocuk sahibi olabilir. Dolayısıyla doğurganlığın muhafazası bugün için tıbbın bize getirdiği en güzel gelişmelerden bir tanesi.
Mümkün. Evet efendim, Antalya'dan Selim Bey hattımıza. Günaydın Selim Bey.
Günaydın.
Günaydın.
Buyurunuz, sorunuzu alalım.
Hocama bir sorum olacaktı da.
Hı. Buyurun.
Hocam şimdi biz 67 doğumlu eşim ama hiç çocuğu olmadı.
Hı.
Ama adetten de kesildi. Bu yani bizim şansımız var mı?
67.
Ama istek mistek hepsi var.
Menopoza girdi hanımefendi. 67.
Girmedi, adet görüyor diyor, 50 yaşında
Ha.
Yok, görmüyor.
eşi.
Yok hocam.
Görmüyor mu? Yok.
Menopoza girmiş. 50-51 yaşlarında hanımefendi. Artık çocuk olur mu diye soruyorsunuz.
Evet.
Hoşça kalın.
Ama benim önceki eşimden çocuğum var ama bundan olmadı yani.
Peki hoşça kalın efendim.
Allah bağışlasın.
Allah bağışlasın evladınızı da size. Hocam, menopoza girmek artık yani çocuk olmaz demek mi?
Olmaz tabii yani ayrı bir şey. Menopoza girmek demek. Şimdi menopoza girdiğiniz zaman menopoz ne demek bir kere?
Aynı şey mi bu?
Bu FSH yükseldi, AMH düştü menopoz değil. Bunu hemen söyleyelim. Çünkü FSH'm yükseldi, AMH'm düştü deyip erken menopoz diye bir teşhis de konulup ama kadın bir bakıyorsun güzel güzel aylık aylık adet görüyor. Gelen bir sürü insan var. Şimdi FSH yükselebilir. AMH da düşebilir. Bu yumurtalıkta az yumurta olduğunu gösteren bulgular bunlar. Ama bunlar kadının menopoza girdiğini göstermez. Menopoz demek ilaçsız bir sene adet görmemek demek. Yani bir kadının yumurtalığı bir sene hiç kendi kendine de olsa yumurta üretmediyse, kadın kendi kendine adet görmediyse bu menopoz kabul ediliyor. Menopoza girdiğimiz zaman kelime karşılığı ne? Yumurtalıktaki yumurta bitmiş. Yumurta olmayınca da çocuk olmayacaktır tabii. Ama tabii adet görmeyen Değişik hastalıklar da var. Mesela polikistik over de bazen adet görmeyebilir.
Aynen.
Hipogonadotropik hipogonadizm dediğimiz beyinden gelen uyarıların eksik olduğu, yumurtalıkta aslında yumurta olduğu ama yumurtalığın çalışmadığı durumlar da var.
Uyarmıyor.
Prolaktinin yüksek olduğu, bu yüzden adetlerin kesildiği durumlar da var. Bunları hariçte tutmak lazım. Ama yaş büyüdüğü zaman 45'li yaşlardan sonra kadın düzgün adet görüyorsa bile, yani menopoza girmemiş olsa bile çocuk sahibi olmak çok zor. 50'li yaşlarda hemen hemen imkansız. Maalesef öyle.
Ağrı mı var hattımızda? Ağrı. Ardahan. Evet. Ardahan'dan bir hanımefendi hattımızda. Günaydın efendim.
Günaydın.
Buyurun sorunuzu alalım.
Kolay gelsin hocam.
Teşekkür ederiz.
Ben 41 yaşında bir bayanım. 10 yıllık evliyim. Tüp bebek tedavisini çok denedik biz. 7-8 kere denedik. Ama hep olumsuz sonuç aldık. Sadece bir kere transfer oldu. 3 kere de yumurta toplamam oldu. Ama hep olumsuz sonuçlar aldık.
Hı hı.
Yine ben hani denemek istiyorum ama şansımın çok çok düşük olduğunu söylediler. Hani bu durum...
41 yaşındasınız, doğru anladım değil mi?
7 kere denemiş, bir kere transfer olmuş.
Evet.
Düzgün adet görüyorsunuz.
Hocam şu Haziran ayına kadar çok normal ve düzgün adet görüyordum. Ama son birkaç ayda 15 günde bir olmaya başladı ve sonra yine düzeldi.
Tedavinizde iğne tedavisi yapıldı, doğru mudur?
Evet hocam.
Tamam.
Evet. Peki hanımefendiciğim, hoşça kalın. İnşallah size de nasip olur anne olabilmek.
Teşekkürler.
Hoşça kalın.
İnşallah işte bakın yanlış yapılan bu zaten. Yani ileri yaştaki kadınları doğurtmanın tek bir sırrı var. Doğal tedavi yapmak.
Hı hı.
Bu yaştaki kadınlarda bakın defalarca tüp bebek denediğini ifade ediyor ama 3 kere sadece yumurta toplanabilmiş, bir kere transfer olabilmiş.
Hı hı. Hı hı.
Bunun tek bir sebebi var. Tüp bebekte her hastayı aynı kefeye koymamak lazım.
Hı hı.
Yumurtası çok olan kadına siz iğne tedavisi yaptığınız zaman 15 tane, 20 tane, 30 tane yumurta alabiliyorsunuz ve işleminizi rahat rahat yapabiliyorsunuz. Bunu Ahmet de yapsa belki 30 yumurta alıyor, Mehmet de yapsa 20 yumurta alıyor. Bir şekilde yumurta geliyor. Problem yumurtası az olanlarda yumurta alabilmek. Şimdi yumurtası az olanlarda gebelik oluşabilmesi için iyi bir laboratuvar, iyi bir tüp bebek tecrübesi olması gerekiyor. Çünkü böyle hastalar iğne kullandıkları zaman iğneler yumurtalığı koşturmak için, Çok çok yumurta versin diye. Zayıf olan yumurtalıklar iyice afallayıp kalıyorlar. Yani yumurta vermez oluyorlar. Böyle hastalar hep derler, iğneleri yapıldım yapıldım hocam, yumurta çıkmadı. Sonra ilaçları bıraktık, bir baktık bir sürü yumurta. Dolayısıyla bu hastalara tek tedavi var, doğal tedavi. İlaç kullanmayacaklar, hap kullanacaklar. Adet gördüğünü ifade ediyor. Yumurta çıkar, bir tane bile olsa. Ne yapıyoruz bunlarda? Yumurtayı alıyoruz, bebeği yapıyoruz, donduruyoruz. Sonra bir tane daha alıyoruz. İki tane olduktan sonra rahmin içine koyuyoruz. 41'li yaşlarda eğer yumurta alabiliyorsanız ve embriyo oluyorsa ve rahimde de bir problem yoksa deneme başına %20-25 kadar da gebelik şansı vardır.
Peki şimdi şunu soracağım. Mesela hanımefendiciğim Ardahan'da, kimisi işte Köln'de, Almanya'da, bizi yurt dışından çok seyrediyorlar biliyorsunuz. Mesela böyle tedaviler vakit alıyor. Bunlar için gelip gitmeleri gerekiyor. Mesela ne kadar süre İstanbul'da kalmaları lazım bu tür hastaların?
Şimdi tüp bebek tedavisi işte takibi, yumurta toplaması, embriyo yerleştirmesi aşağı yukarı 20 günlük bir süreç. Ama bu sürecin aşağı yukarı 10-12 günü takiple geçiyor. Yani bulundukları yerde doğru dürüst ultrason bakabilen ve doğru dürüst hormon tahlili yapabilen bir yer varsa biz o yumurta takibi kısmını oradaki doktor arkadaşla konuşarak da halledebiliyoruz. Kadın direkt yumurta toplatmaya geliyor. O zaman 5-6 gün kalıp dönebiliyor.
Anladım.
Dolayısıyla yeter ki istesinler. Olmayacak bir şey yok.
Evet, sabır gerekiyor. Bu iş sabır işi.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Antalya'dan Fahrettin Bey hattımızda. Günaydın Fahrettin Beyciğim.
Günaydın efendim. İyi günler.
İyi günler.
Hayırlı sabahlar, iyi pazarlar. Hemen sorunuzu alalım.
Hayırlı pazarlar. Biz 18 yıllık evliyiz.
Hı.
Ama 18 yılda 3 sefer aşılama, 4 sefer de tüp bebek denemesi yaptık.
Hı.
Ama hiçbir gelişme sağlayamadık.
Peki.
Ama hiçbir doğal olarak hiçbir sorunumuz yok yani.
Hanımefendi kaç yaşında?
Hanımefendi şu anda 40 yaşında.
40 yaşında. 41 kere maşallah demeden bence <laughs> tedaviyi, değil mi hocam, istiyorlarsa.
Maşallah. Evet.
Hoşça kalın.
Ama ne yapmamız gerekiyor yani ben bu işlerde daha çok farklı, çok çalıştım yani. Çok araştırdım ama hiçbir gelişme olmadı yani hem tüp bebekte hem
Allah kolaylık versin. Evet.
Peki. Şimdi hocama bir soralım ne yapması lazım Fahrettin Bey ve sevgili zevcelerinin. Hoşça kalın efendim. Buyurun.
Maalesef sabırlı olmaları gerekiyor. 40 yaşında bir kadın, az önce de söyledik, bir embriyo transferi yapıldığında embriyolar güzelse, rahim de iyiyse, tabii şimdi 4 kere denemişler, şu anda 40 yaşında ama daha önceki denemeleri daha gençken de olmuştur. İlk önce tutmaması için, gebelik olmaması için bir sebep var mı diye araştırılır. Gözden kaçan bir şey var mı? Yoksa da bu yaşlarda bir transfer başına aşağı yukarı %25-30 civarında bir şans gelir. %25-30 iyi bir şanstır. İnsanlar %80, %90 olsun istiyorlar ama %25-30 hakikaten iyi bir şanstır. Birazcık da uğraşırlarsa, bu işi kafaya koyarlarsa bence çözerler diye düşünüyorum.
Peki hocam, şimdi bu işin bir de mali boyutu var.
Sosyal Güvenlik Kurumu belli kriterlerle yardım ediyor çiftlere.
Evet.
Ama işte malum tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de döviz kurlarında dalgalanma var biliyorsunuz son zamanlarda.
Maalesef.
Çok etkiledi mi aileleri, <clears throat> tedavilere?
Etkiliyor tabii. Yani biz mümkün olduğu kadar yansıtmamaya çalışıyoruz ama mümkün olduğu kadar yapmamaya çalışıyoruz ama illa da bir şeyler etkileniyor.
Zam yapmayın hocam. Ama ilaçlar zamlanıyor.
Yani maliyetler artıyor, elektriğiniz artıyor, suyunuz artıyor, kiranız artıyor, her şey artıyor.
Kiranız.
Artınca biraz bir şeyler yapmak gerekiyor. Onun yanında daha basit ve ucuz tedaviler yaratmaya çalışıyoruz.
Ha, ailenin bütçesini sarsmayacak.
Bizim kliniğimizin en büyük yaptığı tedavilerden bir tanesi ilaçsız tüp bebek tedavileridir. Biliyorsunuz ilaçlar en ucuzunu basitini kullansan tüp bebek tedavisinde bir 4000 lira civarında bir ilaç masrafı oluyor. Mümkün olduğu kadar onları kısmaya çalışıyoruz. Çünkü tedavi zaten maliyetli ve dediğiniz gibi biz kullandığımız çöpü bile euro ile satın almak zorundayız. Maalesef öyle.
Biliyorum, biliyorum.
Türkiye'de üretilen bir şey yok. Dolayısıyla hani bir şekilde insanların bu işi yaptırabilmeleri için biz de ne gerekiyorsa yapıyoruz.
Elinizden geleni yapıyorsunuz.
Evet, yapıyoruz.
24'ü izledim, Meral Hanım'da sizi gördüm. Geldim diyenlere yardım edin hocam.
Söz. Söz.
<laughs> Hocam çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sizi çok seviyoruz. Bu arada yeni yaşınız kutlu olsun. Birkaç gün önce Aret Hocam'ın doğum günüydü.
Çok teşekkür ederim.
Bebekler, aileler de kutlamaya gelmişler.
Çok güzel. Evet.
Bayıldım o fotoğraflarınıza.
Çok güzel.
Sağ olun, var olun Aret Hocam.
Siz sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
İyi ki geldiniz.
Siz de sağ olun.
Sevgili seyirciler, bir programın daha sonuna geldik. Önümüzdeki hafta cumartesi sabahı nasip olur da inşallah sizlerle birlikte olursak yine size bilgiler vereceğiz. Sağlıktaki gelişmeler hakkında önümüzdeki hafta yeniden birlikte oluncaya dek hayata sağlıkla gülümsemeyi lütfen ihmal etmeyin diyoruz. Mutlu pazarlar.